Ne yapabilirsiniz düşüğü önlemek için? Düşüğü önlemek için ilk yapmanız gereken şey her kimse hekiminiz, hekiminizle koopere bir şekilde, koordineli bir şekilde hareket etmek. Onun dışında temelde zaten ilk 12 hafta içinde aslında hekimlerin de tıbbın da eli düşüklerle ilgili çok bağlı. Çünkü bu düşüklerin çoğu genetik sebeplerle oluyor. Ve genetik sebeplerle olanlar haricinde ilk 12 hafta içinde olabilecek düşüklere bizim etkimiz sadece progesteron desteği verip de desteklemek dışının ötesine gidemiyor. Ortalama normal gebeliklerde de tüp bebekte de gebeliklerin %15-20'si düşükle sonuçlanıyor. Maalesef bu doğanın kanunu, insan ırkının kendi kendini genetik olarak koruması için yapılmış bir mekanizma. Mekanizma da demeyeyim, anneler aslında kötü olanı büyütmek istemiyorlar rahimlerinde. Dolayısıyla hastaların maalesef çok korkmasına rağmen hekimlerin ise ya kötü olan bir embriyo ya da bebek kendi kendini sonlandırdı diye düşündüğü bir şey düşük. İyi tarafından bakmaya çalıştığımızda böyle ama umarım kimse bunları yaşamaz. Dolayısıyla herkesin istediği kadar ve sağlıklı çocuk sahibi olabildiği ve onlarla beraber güzel bir dünyada hayat sürebildiği günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.